Arkadaşlar, yeni bir günden herkese selamlar, sevgiler. Kanalıma, mutfağıma, bana hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim, Allah'ıma şükürler olsun. Canım mercimek yemeği çekti. Bayağıdır yapmıyordum arkadaşlar. Bugün onu yapayım dedim. Çünkü e, başka şeyler yapmam gerekiyordu da dışarı inme, çıkmak istemedim. Canım istemiyor çıkmak. Şöyle yağını koydum arkadaşlar. Soğanım burada. Çok az da un var bunun içinde. Tereyağı da atıyorum. Biraz fazla kaçtı ama olsun. Suyum kaynıyor. Ses oradan geliyor arkadaşlar. Hı. Mercimeğimi de haşladım arkadaşlar. Ee, suyunu çekmiş, hiç e, süzmeme gerek kalmadı yani. İyi oldu benim için. Hmm, büyük soğan kalmış. Onu bir atayım. Şunu da kaldırayım. <laughs> Unla şeyler karamelize oluyor. Güzel oluyor yani. Rondon bozuldu ya, öbür rondon bu ronda yapmıyor. Bunu da şeyde yaptım, el şeyinde. Blender'ında. Büyükleri bırakmış hep. Aslında gördüklerimi elimle doğradım ama arkadaşlar böyle. <laughs> Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Hava durumu bugün çok güzel hava. Onu da söyleyeyim. Hı. Ne kadar büyük kalmış ya aralarında.
Suyum kaynadı, ses de kesildi. Allah'ım ayıklaya ayıklaya bitiremedim. Arkadaşım da burada, kahve içtik, gene içeceğiz şimdi. <laughs> Arkadaşım orada oturuyor. Büyük soğandı ya. Keşke elimde doğrasaymışım. Yeter bu kadar. Kaynaması. Bu da biber salçam koyuyorum. Biraz toz biber atayım. Ay. Şöyle. Evet arkadaşlar. Kavrulmuştur. Bunu da koyuyorum. Çok az suyu kalmış, kalsın. Önemli değil. Hı. Gene soğan çıktı büyük. Allah Allah. Bunu da atayım.
Bunun mercimeklerini atayım. Kalmasın. Kaynasın, kısa alacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz. Benim bezlerim nereye gitti acaba? Ay yıkadım. Aha ben kısmışım ya bunu. Şurada da şey kaynattım arkadaşlar. Erik suyu. Şurada. <laughs> Erik suyu kaynattım. Bunları sonra yıkarım. Bunu koyayım yerine. yedi dakika olmuş daha. Böyle arkadaşlar. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bu ara benim elim ayağım iş tutmuyor arkadaşlar. İş yapamıyorum. Her yer her yerde. Batık durumda diyebilirim. Hı. İyice kaynasın da şey yapacağım. Kısa alacağım. Kaynadı aslında da. Şeye bakıyorum bir yandan da dakikaya. Böyle. O çeker şimdi suyunu. Domates sosu gitsin diye biraz fazla koydum. Kaçırdım yani. Tuzunu koyayım. Kaynadı. Bismillahirrahmanirrahim. Yeter. Arkadaşlar kısıyorum. Pişince gösteririm. Olur mu? Olur. dokuz dakikamız olmuş zaten. Ya da şu küçük yere mi koysam? Yavaşçık yavaşçık olsun. Evet, küçük yere koyuyorum. Ay. Tamam arkadaşlar. Kaynasın göstereyim, olur mu? Olur. Arkadaşlar oldu diye düşünüyorum.
Göstereyim size. Suyunu çekti. Şöyle görün siz de. Heh. Bakın. Suyunu çekti. Bir lokma ısladım. Bir, bir, bir sürü olmuş. <laughs> Arkadaşlar bu şekilde oldu. Ben biliyorsunuz çok seviyorum mercimek yemeğini. Ama şimdi geri boşaltıyorum. Tabii ki de yemeyeceğim. İstemez misin Samet? Ah, arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, dostça kalın, benimle kalın arkadaşlar. Herkese sevgiler. Hoşça kalın.